Biz evimizde beslediğimiz bir koyuna bile eziyet etsek, boynuzlu veya boynuzsuz o koyunla karşılaşacağımız bir mahşer yerine iman ederiz. Kendi doğurduğumuz çocuğumuza bile kazara yanlış bir uygulama yapsak, Allah bunu zulüm kabul etse, bunun hesabını soracağına iman ederiz. Çünkü bize buyurdu ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir zulüm davanız varsa bu dünyada bunu halledin. Çünkü zulüm bu dünyada halledilmezse, zalimle mazlum bu dünyada helalleşmeden giderlerse, mahşer yerinde bu helallik karşılanacak. Nasıl karşılanacak? Zalimin yaptığı zulme karşılık Allah mazlumun hakkını zalimden alacak. Nasıl alacak? Sevapları varsa yaptığı zulüm ne kadar sevaba karşılık geliyorsa o kadar sevabı alıp mazluma verecek. Alınacak sevabı yoksa bu mazlumun günahlarından onun sırtına yüklenecek. Bu fark doğu ile batı arasındaki kadar, beyazla siyah arasındaki kadar açık bir farktır.